Sağlıklı bir yaşam temiz bir çevreden başlar. Altındağ'da geçmiş dönemde görev yaptığımız dönemlerde de en çok hassas olduğumuz noktaydı. Hatta Türkiye'nin en temiz ilçesi seçilmişti Şehircilik Bakanlığı tarafından. Şimdi henüz daha dün göreve başladık. Yerime bile gidip oturmadım. Altındağ'ın bütün sokakları, caddeleri, tesisleri, kamu kurumları, bahçeleriyle birlikte yeniden bir temizlik kampanyası seferberliği başlatıyoruz. Önce temiz olmak için kirletmemek lazım. Altındağlı hemşerilerime duyarlılığından dolayı teşekkür ediyorum. Ben söz veriyorum onlara, onların hak ettiği temiz pırıl pırıl bir Altındağ'ı onlara teslim edeceğim.
Başkanımızın da dediği gibi en güzel temizlik hiç kirletmemektir.
Altındağ temizledik, bir farkındalık oluşturmaya çalıştık, çevre bilinci oluşturmaya çalıştık. Umarım herkese katkımız olur.